Öyküsünü size arz edeyim. Malum zamanında babaannemiz, annemiz böyle teknolojiler görmediği için ben şimdinin gelinlerine böyle tatlı mizahi taşlar attım. Teknolojiyle onları buluşturdum. Tabii kadınlar bizim annemiz, eşimiz, bacımız, kızımız, başımızın tacı. Erciş şivesiyle, Van şivesiyle şimdinin gelinlerine otomatik gelinler dedim. O şiiri sizlerle paylaşmak istiyorum. Kara günlü beçere, gün görmemiş arvatlar. Sefa şimdikilere, hepsi şanslı bahtavar. Bir iş desen yapmazlar, gezmek desen hayhavar. Arabasız da gitmiler otomatik gelinler. Kaynanaya bir iş etse, bin bir kurban heyranla, anangile git desen, uçi dügün seyranla. Yıkamakları, süpürmekleri hepsi anam ceyranla, fişi çeksen ölürler otomatik gelinler. Nenem bir kalıp sabunla bir teş esbab yıkardı, belengaz makine mi gördü, taşa çırpar sıkardı, canları çıkardı vallah, sabah körden kalkardı, şimdi öğleye kadar yatırlar otomatik gelinler. Bir kucak kırç ataştan üç kandık pişirdiler, şorbalık, cacık ekmek, ne bulsa girişidiler. 11 tane doğudular, 5 tane de düşürüdüler, şimdi sezeryan bebek yapıyorlar otomatik gelinler. Ne kayın ne kaynata ne baldız derdindeler, bir gün şelalede bir gün balık bendindeler. Erleri semavar yakar, özleri serindeler, her hafta piknikteler otomatik gelinler. Yok falan kes bunu aldı, tutturuplar bir yarış, baban oğlu sansa hele gedişlerine bir karış. 5 metre dilleri var, boyları da bir karış, bülbül gibi ötüler otomatik gelinler. Somya cırcır edimiş, hem bazı alacan hem yataş, kriz var almam desen, olularsan alavataş. Boyaları, cilaları hangisini sayayım kardeş, anamızı ağlattılar otomatik gelinler. Akşam eve eli boş git, dönüp yüzen bakmazlar. Altın bilezik takar, hiç kimseyi takmazlar. Uşak gece patlasa yuxudan kalkıp bakmazlar. Belki hiç kalkmayasız otomatik gelinler. Bu şiiri yazana oluplar düşman, vallah sizi alanlar hepsi de peşman. Çırpı gibi geliler, olular şişman, etsiz yemek yemiler otomatik gelinler. Gökmen der gençlik geçer, kimse hayale dalmasın. Şu üç günlük dünyada beddua ah almasın. Allah hiçbir ana babayı el ayağa salmasın. Bir gün bile bakmazlar otomatik gelinler.
Eyvallah. Bir şey söylemek istiyorum. Pardon.